Herkese esselamun aleyküm arkadaşlar. Ben Atalay ve yeni bir pubg New State videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere rütbe kasma taktiği göstereceğim. Zaten bunu çoğu oyuncu bilirdir. P U B G Mobile'den gelenler <laughs> rahat rahat bu taktiği eminimdir ki bilirlerdir. Haritada da gördüğünüz gibi işaretlediğim yer arkadaşlar ada. Adaya gideceğiz. Adadan gelene kadar ben eminim zaten oyuncu sayısı da azalacaktır. En az bir kırk elli kişiye kadar düşeceğini, daha doğrusu düşeceğinden eminim oyuncu sayısının. Ve ondan sonrası da alana göre oynayıp e, bu artı al, artı almamızı daha fazla arttırabiliriz. Şimdi bak kardeş, sen Allah cezanı vermeye senin. Tamam deneme daha, Allah. Beni öldürtecek ya. Şöyle ben <laughs> yanından geçeceğim, biraz riskli ama inşallah otomatik bir silah yoktur. Düşürür çünkü beni. Bak bak bak, terbiyesiz. Bizi öldürecek ya. Lan öldürürsün cidden, bir git. Tamam daha deneme. Nereye deniyorsun? Daha beni nasıl görüyorsun sen ya? <laughs> Hayır. Oha oha, burada da mı adam var? Arkadaşlar lütfen sakin. Herkes herkes bana odaklandı ya. Gelen giden bana sıkıyor. Hadi şey yok mu? O zaman bununla gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Umarım benzinin iyidir. İyiymiş. Bunun otomatik gitmesi yok mu abi? Niye? Bakalım adaya gidelim. Bu arada adaya da gitmişken bir lootuna bakalım ya. Hani burada öyle adaya gitmedim. Bir defa gittim. Onda da böyle ortalama bir şey çıktı. Silah falan çıktı. Sıhhiye böyle hani bir iki kişiyi anca doyurabilecek gibiydi ama bakalım şimdiki gideceğimiz durum, gittiğimizde durum ne olacak? Bu taktiği arkadaşlar ben dediğim gibi hani zaten çoğu kişi biliyordur. Ama işte ne bileyim aklına gelmeyebilir. Ee, veyahut da ne bileyim misafirliğe gitmiştir ve misafirlikte böyle sesini açıp oynayamazsın. Ama bunda sıkıntı olmaz. Niye? Sesini kısarsın. İşte bir de araç buldum mu rahat bir şekilde adaya gider gelirsin. Şimdi buraya inmedim. Burada şöyle şöyle biraz yere çakılacağım, yoksa bu ee, ben böyle bir son olacağını hiç düşünmemiştim ama yani <laughs> Yüzümüz gülmüyor arkadaş. Bu ne ya? Ne yapacağız şimdi? Geri yüzmeye kalksak? Hadi. Nasıl oldu ya? Patlayacağını düşünmedim ben. En azından böyle hafif bir hasar alır diye düşündüm. Arkadaşlar. Evet. <laughs> Ulan ya. İnsan bu kadar mı şanssız olur ya? Şöyle şu kiti basayım da bot falan gelir. Şansa mansa bize ateş eder yanlışlıkla da. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ne edeceğiz şimdi? Şöyle biraz daha bakınalım bari şuralara da yavaştan gideriz daha. Çünkü beklemek riskli burada ya. İşler hiç tahmin ettiğim gibi gitmedi ya. Ben lootumuzu yaparız. Rahat rahat geri döneriz diyorum. Ama <laughs> burada araç çağırabiliyor muyuz acaba? Gerçi o kadar da param yok ki. Hani işaret fişeğiyle atsam araç gelir mi? Bakalım biraz şöyle bir para toplayalım bari de. Paramız olsa dediğim gibi bir işaret fişeği çağırsak araç geliyor mu acaba? Onu da bilmiyoruz ki. Onu da bir ara denemek lazım aslında. Araç geliyor mu gelmiyor mu bir bakmak lazım. Evet arkadaşlar. Büyük ihtimalle burayı keserim çünkü oraya gidene kadar en az bir iki dakika geçer bence ya. Hatta daha fazla geçebilir. Şöyle biraz daha ucundan atlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bu zorlu yolculuğun ardından <laughs> karaya varabildik. Ya oradan buraya anasının yüz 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 bitmiyor. Neyse yavaştan gidelim. Şuralardan çıkılıyor mu ya? Hay Allah belasını vermesin, çıkılmıyor. Karşıya geçelim, bir tane enerji basalım. yirmi beş kişi var. Bizi çık, yirmi dört kişi kaldı. Gayet iyi geçti yani. Bayağı az kişi kaldı denilebilir. Aslında bu taktiği e, takımlı modda falan uygulayacaksın. Yani takımlı da daha hızlı e, adam sayısı oluyor. Bunda ama durum öyle değil. Herkes böyle tek başına olduğu için hani çatışmaya girmiyor. Buralardan normalde bir çıkış. Ha, şurada. Tokilere girebilirsek bir Tokilere atarız kendimizi. Adam mıydı lan o? Senin Allah cezanı vermesin. Ben şöyle bir abi ilk şu kiti basacağım. Daha geçti abi o iş. <laughs> Sen daha geçeceksin o işleri. Ee, Tokyo'ya gidelim. Tokyo'da bir yer alalım. Mermimiz de çok yok ama e, bir şekilde idare edeceğiz.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ya abi tamam. Ananı satayım. O ne lan?
O bir tane leş güzel. Şöyle Tokilere kafayı çakacağım ben. Allah cezanı versin. Her yerimi aldınız be. Senin Allah cezanı versin. Aldık sonunda ya. Yukarıdakinin bana vuracağını tahmin edebildim de. E, şey değildi ama. Pek emin değildim. Enerjimiz yok. Enerji siparişi versek iyi olur. At abi onu. Enerjilerimizi üste mi attın sen, ciddi misin ya? Kapıda araç da yok. Tam gelsin abi, böyle geçeceğim. Tam şurada alandayım abi. Oradasın. Şöyle üçüncü leşimizi aldık. <laughs> Alanda mıyız cidden abi şu an? Alandaysak hadi be değilmişiz. O kadar sevindik. Şu taşı alırsak iyi olur ya. Bakalım otuz saniye falan. Şunu bas. Biri bomba attı. Ee, yirmi saniye. Koş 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 koş. Allah cezanı vermeye. Arada kaldık ya. İyi pozisyonda değildik. Neyse arkadaşlar, böyle de bir video olmuş oldu. Hem size taktik göstermiş oldum. Hem de video kısa olmamış oldu. Yapacağınız taktik belli arkadaşlar. Adaya gideceksiniz. Adadan geri geleceksiniz. Yani bu e, sürede en az bir kırk, duruma göre elli kişiye kadar düşer. Ama takımlı modda oynarsanız ben bunun daha da çok düşeceğinden eminim. Belki takımlı modda e, daha kolay rütbe kasabilirsiniz bu taktikte. Yine başka taktiklerde göstereceğim ama bilindik taktikler. Dediğim gibi bir maç atarım, bir işte taktik gösteririm falan. Öyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.